Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün lokum kıvamında nar gibi kızarmış fırında bütün tavuk tarifim var. Dışı güzel kızarmış ama içi sulu ve yumuşacık. Asla kurumayan mükemmel bir lezzettir. Bakın kemiği etinden nasıl ayrılıyor. Ben bu yemeği defalarca kez yaptım ve artık ustası oldum diyebilirim. Tavuk nasıl soslanır, fırında hangi derecede pişirilir, tüm detayları ile videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Tarifimizde kullanmak için bir bütün tavuk, yani yaklaşık bir kilo yedi yüz elli gram ağırlığında bir tavuk kullanıyorum. Tavuğun kanatlarını bu şekilde keserek alıyorum. Uç kısımlarını, hatta bu kanat kısımlarını, uç kanatlarını da keserek çıkartıyorum. Çünkü kanat kısımları çok çabuk yandığı için bugün kanatlarını kullanmayacağım. Siz isterseniz e, kanatlarını kesmeden de pişirebilirsiniz tavuğu. Evet, tavuğu bu şekilde hazırladım ve kabımın içerisine alıyorum. Bir kenarda beklesin. Biz de sosunu hazırlayalım. E, genişçe bir kasenin içerisine iki yemek kaşığı dolusu yoğurt ekliyorum. Şöyle yarım yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Ve baharatlarını ekleyelim. Birer tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve kekik, birer çay kaşığı köri, karabiber ve pul biber ekleyelim. üç diş kadar sarımsağı da bu şekilde ezerek ekleyelim. Sarımsağı ezerek kullandığınız zaman kokusu ve tadı çok daha güzel oluyor ve tavuğun içerisine çok daha güzel e, aromasını veriyor. Bu şekilde sarımsaklarını da ekledikten sonra içerisine üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum ve bir tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Şöyle bir çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Sosumuzun kıvamı biraz koyu olduğu için içerisine yarım çay bardağı kadar su ilave ediyorum ve tekrar çırpıyorum. Çünkü çok koyu kıvamlı bir sos yaparsak e, üzerine sürdüğümüz zaman fırında pişerken e, içi çiğ kalır ve dışı çok çabuk yanar. O yüzden biraz sosu inceltelim. Tavuğun içine ve dışına şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz serpiyorum. Hem içinden tuzluyorum hem de dış kısmını, yani deri kısmını tuzlayalım. Derisindeki fazla yağ da bu sayede hem akıp gidiyor. E, tavuğumuz çok daha lezzetli oluyor. Yani biz sosuna tuz koyduk ama o tuz yeterli gelmiyor arkadaşlar. Bu şekilde dışını e, ve içini tekrar tuzluyorum. Hazırladığımız sosu tavuğun her tarafına, yine içine ve dışına olacak şekilde bolca sürüyorum.
Bu şekilde tavuğun her tarafını soslayalım. Özellikle de tavuğun iç kısmına sürüyorum ki, e, içi de bu sos sayesinde hem çok güzel pişiyor hem de böyle, e, daha lezzetli oluyor. Evet, tavuğumuz hazır, sosladık. Tavuğu bir kenara alalım ve biz de şimdi garnitürlerini hazırlayalım. Hemen tahtamı değiştiriyorum. Sebzeler için farklı bir tahta kullanıyorum. Sebze olarak da, e, küçük, e, kuru soğanlardan üç diş sarımsak, bir büyük, e, havuç ve üç tane kırmızı kapya biber, e, sekiz on tane kadar da patates. Yani çok büyük olmayan küçük boy patateslerden kullanıyoruz. Havuçların kabuklarını bu şekilde soyuyorum. Ve iri parçalar halinde havuçları dilimleyelim. Bugün, e, sebzelerimizi çok iri parçalar halinde doğruyoruz ama kesinlikle çok güzel pişiyor arkadaşlar. Hiç pişmez diye endişelenmeyin. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Daha sonra bu şekilde fırın tepsimin içerisini biraz su ile ıslatıyorum ve üzerine yağlı kağıdı koyuyorum. Özellikle bu şekilde su ile ıslatırsanız yağlı kağıtlarınız çok daha güzel yapışıyor içerisine. Daha sonra hazırladığımız patatesleri içerisine koyuyorum. Soğanları da bu şekilde üzerine küçük, e, çizikler atarak yerleştiriyorum ki soğanlarımız çok küçük değil arkadaşlar. Böyle arpacık soğan kullanmıyoruz. Yani yumurta büyüklüğünde soğanlar kullanıyoruz ama çok güzel pişiyor gerçekten. Patatesleri de yine ikiye bölerek yerleştireceğim. Çünkü biraz, e, boyutları, e, biraz büyük. Soğanların boyutuna getireceğim. Bütün sebzeleri, biberleri ve sarımsakları da içerisine ekliyorum. Sebzeleri garnitür olarak hazırladığım için çok küçük dilimlemiyorum. Ee, ama bu şekilde de gerçekten nefis pişiyorlar. Yani lokum gibi pişiyorlar. Daha sonra üzerine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Birazcık da karabiber serpelim. Tamamen lezzet vermesi için yapıyoruz bu işlemi. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağ veya zeytinyağı gezdirelim. Tavuktan arta kalan sosun içerisine de bir çay bardağı kadar su ekliyorum ve iyice karıştırdıktan sonra sebzelerimizin üzerine döküyoruz. Sebzelerimiz için ayrı bir sos hazırlamıyoruz. Tavuktan arta kalan sos yeterli geliyor. Bu şekilde üzerine gezdiriyorum. Sosun tamamen sebzelere karışması için şöyle güzelce bir karıştırıyorum.
Ee, birazcık da su ilave edeceğim ama en son aşamada üzerine biraz su ekleyeceğim. Üzerine fırın telini veya ızgara telini yerleştirelim. Ben bu şekilde fırın telini yerleştirdim. Üzerine hazırlamış olduğumuz tavuğu bu şekilde koyuyorum. Tavuk fırında pişerken hem, e, tavuğun dışındaki yağı ve lezzeti sebzelerin üzerine akıyor. Sebzelerimiz de çok lezzetli bir şekilde pişiyor. Hem de tavuğun altı ve üstü nar gibi kızarıyor. Çünkü sebzelere temas etmiyor, değmiyor aslında. Arada bir boşluk oluşuyor. Bu şekilde bir çay bardağı kadar suyu da tepsimin kenarlarına ilave ediyorum ki tavuk pişerken daha sulu olsun, kurumasın. Fırının en alt rafına sebzeleri, bir üst rafına da yani ikinci rafına da tavuğu koydum. Ee, yüz doksan derece fırında nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Evet, tavuğumuz fırından çıkmıştır. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Sebzelerimiz de lokum gibi pişti gördüğünüz gibi. Ben bu şekilde bir iç pilav hazırlamıştım. İç pilavı büyük boy bir borcamın içerisine koydum. Kenarlarına özellikle boş koydum ki sebzelerimizi yani patateslerimizi, garnitürlerimizi bu kenarlara sıralayacağım. Bu şekilde dilediğiniz sebzeleri kullanabilirsiniz. Ben bugün patates, soğan ve havuç olarak hazırladım. Ee, tabii ki burada dilerseniz mantar, e, karnabahar da koyabilirsiniz. Hangi sebzeleri seviyorsanız bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Pilavın üzerine de bu şekilde kızarttığımız tavuğu koyuyoruz. Bakın gerçekten şahane derecede pişti tavuğumuz. Nar gibi kızardı. Şöyle kemiğinden tuttuğunuz zaman zaten kendiliğinden ayrılıyor. O kadar güzel pişti ki dışı çıtır, içi sulu sulu lokum kıvamında yumuşacık oldu. Yani bu tavuğu yaptıktan sonra artık dışarıdan aldığınız tavuklar size çok lezzetli gelmeyecek arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Misafirlerinize de gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayalım lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.